Merhabalar değerli izleyenler, değerli takipçilerimiz. Servisimizde bugün Pa800 cihazımız var. Cihazımızdaki problem şu. Cihazda sound problem mevcut. Nedir bu sound problem adı verdiğimiz arıza? Cihaz bozuk çalıyor ve hışırtı problemi var. Volümü açtığımız zaman bakın bu şekilde kendi kendine hışırtı yapmaya başlıyor. Cihazı çalmasak dahi, upper sesleri veya ritmi kullanmasak dahi cihazdan bu şekilde hışırtı geliyor. Kullanmaya başladığımız zaman bu hışırtı artıyor. Aynı zamanda bozuk çalıyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Belli bir grup, belli bir banka fark etmeksizin her şey şu anda bozuk, hışırtılı geliyor. Sesler de buna dahil olmak üzere. Şu an bir piyano sesi açık ama hiç alakası yok piyanoyla. Onarım için bize geldi. Onarımını yapacağız. Ayrıca cihazın ekranı floresan aydınlatmalı. Şu an kapalı ortamda olmamıza rağmen ben bile zor görüyorum ekranı. Cihazın çıkacak masrafına bağlı olarak switch problemleri var. Ekranın aydınlatmasında sorun var. Bunları da yapabiliriz. Önceliğimiz tabii ki anakart. Anakart masrafına bağlı olarak sahibiyle haberleşip geri kalan aksamları da elden geçirebiliriz. Şimdi bir cihazı söküyoruz bakalım. İçerisinde hatalı işçilik var mı? Hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar cihazı söktük. Anakartı tutan vidalar, bakın önceki işlem yapan arkadaş bu vidaları atmış. Bunlar bildiğimiz sunta vidası. Ağaç vidasını atmış anakartı tutan yerlere. Diyeceksiniz ki mantık aynı değil mi? Sonuç olarak bu malzemeyi tutuyor. Tamam, tutmaya tutuyor da bu ayaklarını bozar arkadaşlar bu vidalar. Ağaç vidası ya bu. Yani hatalı işçilik yüzünden malzeme zarar görüyor. Bakın buralar da zarar görmüş zaten. Buradaki ayaklara başka başka vidalar attıkları için bunlar hep çatlamış. Tutmayacak vaziyete gelmiş. Hata 1. O. Hata 2 nerede? Bakın panel bağlantı kablomuz. Bu kablo buranın değil. Bunu kesip biçip, bakın kenarını kopartmışlar zaten. Kesip biçip başka kabloyu buraya uydurmuşlar. Ters tabi bağlantı yapmışlar. Bu değişecek.
Hata 3, yani buna hata mı desem hata demesem mi bir enteresanlık var. Şase kablolarını bu şekilde yapmışlar. Adam bunu buraya lehimlemiş. Bunu da buraya lehimlemiş. Ne alakaysa artık, yani bunu buradan kopartıp niye öyle yapıyorsa anlamadım. Burada bambaşka bir işçilik var. Hani bakın buradan buraya şase almış. Buradan da buraya şase vermiş. Şurada balans sürgüsüne bağlamış. Niyeyse artık. Hani niye yani, bu zaten buraya şase geliyor ki. Buraya kablo niye çekiyorsun hiç yoktan yere? Bu işçiliği anlamadım. Bu ilk defa gördüğüm bir şey. Enteresan. Hangi mantıkla yapıldı bilmiyorum artık. Bunu çok merak ettim. Gerçekten. Acaba mantıklı bir açıklaması var mı diye. Vallahi bravo. Bir başka hata, bakın pitch bender'ımızın kablosu koptuğu için buraya düz bir şekilde lehimlenmiş. Sökmek istesek sökemeyeceğiz. Çünkü soketi değiştirmek yerine düz bir şekilde lehimlemiş. Anakartı kaldırdığımız zaman burada bir hata var. Bakın. Bu kablo kopmuş. Bu kablo koptuğu için bakın kenarından kesip burayı eşeleyip lehim atmışlar. Bu yanlış arkadaşlar. Ya bu koptuysa değişecek. Yani bunu böyle yapmanın anlam manası yok. Bu malzeme koptuysa değişecek. Bunu niye adam böyle yapıyor? Niye yapıyor? Zaten kopmuş. Baksana buradan gene kopmuş. Onu da düzgün yapamamış yani. Tekrardan kopmuş. Bunu adam niye böyle yapıyor? Çünkü elinde malzeme yok. Yani elinde bu kablo yok. Onu ne yapıyor? Oradan kenarından lehimliyor. Elinde malzeme olmayan insan bence tamir yapmamalı. Yani malzeme ve yedek parça bu işin can damarı. Yani elinde malzeme yoksa yapma. Bende var mı? Var. Hiç kimse de yoksa bende var. Yani benden de alabilirsiniz bu malzemeyi. Elinde yoksa sipariş ver. Gelsin orijinalini tak. Niye kenarından kesip lehimliyorsun? Şimdi asıl mevzumuza gelelim. Anakartımızı bir sökeceğiz. Dışarı alacağız. Onarımını yapacağız. Ondan sonra da bir masrafını belirleyeceğiz. Sahibiyle haberleşip geri kalan arızalar için de konuşacağız. Evet, izlemede kalın arkadaşlar. Şimdi cihazın onarımını yaptık. CPU board'dan problem çıktı. İki farklı bölümünde arıza tespit ettik. Bunları onardık. Şu anda cihaz çalışıyor. Gayet güzel, stabil bir şekilde. Bir ritimleri değiştirelim, deneyelim.
Piyano sesi. Gayet güzel. Bir sample dataya bakacağız. Harika. Yani onarım tamam. CPU board'da iki farklı arıza tespit ettik. Bunları onardık. Şu anda cihaz çalışıyor. Geri kalan aksama gelince cihaz sahibiyle iletişime geçtik. Sadece şunları yapacağız. Ekranımız aşırı derecede karanlık. Bu ekranın aydınlatmayı değiştiriyoruz. LED yapıyoruz. Parıl parıl bir görüntü elde edeceğiz. Panel bağlantı kablolarını değiştiriyoruz. CPU invertör arası 26 pin kablolarımızı değiştiriyoruz. Onlar da burada hazırladım onları zaten. Hepsi sıfır, yeni, orijinal kablolar. Geri kalanına dokunmuyoruz arkadaşlar. Cihaz sahibi elimden geldiğince ben kendim yaparım dedi. Biz de cihaz sahibi ne isterse onu yapıyoruz. Sadece gerekli olan aksamları değiştirip, cihaz sahibinin bize söylediği aksamları değiştirip cihazı toplayıp paketleyip gerisin geri göndereceğiz. İlk olarak ekrandan başlayalım. Ekranı sökeceğiz, LED yapacağız. Hadi devam edelim. Evet, cihazımız hazır. Şimdi toplayacağız ama toplamadan önce şu saçma sapan kabloları iptal edeceğiz. Bunları ikinci defa gösteriyorum çünkü hani ne amaçla yapılmış hala aklıma bir şey gelmedi, anlayamadım hala daha yani. Bunları iptal edeceğiz. Yok çünkü aletin orijinalinde böyle bir şey. Şu var bir tek. Bu da ekrana bağlanacak. Anakarttan ekrana bağlanması lazım şase alması için. Orijinal olan o, bir tek bu. Diğerleri iptal. Bunları iptal edip orijinaline çeviriyoruz. Ondan sonra cihaz tamam. Evet, cihazın onarımı bitti. Kapattık, topladık cihazımızı. Şu anda kullanıma hazır. Ne işlemler yaptık? Birincisi, cihazın CPU board'u arızalıydı. İki farklı bölümünde arıza tespit ettik. Bozuk çalıyordu. Şu anda hem fabrika data hem sample data gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Problem yok.
Gayet güzel. İkincisi, cihaz floresan aydınlatmaya sahipti. Ekranı floresan aydınlatmayla aydınlanıyordu. Çok karanlık bir görüntü vardı ekranında. Bunu LED aydınlatmaya çevirdik. Şu an gayet parıl parıl bir görüntü var. Gayet parlak bir şekilde görünüyor. Diğer problemlerimiz CPU invertör arası 26 pin kablomuzda kopuk vardı. Onu değiştirdik. Panel bağlantı kablolarımızda problem vardı. Onları değiştirdik. Sadece cihaz sahibinin bize söylediklerini yaptık. Şimdi bu cihazlar bize geldiği zaman bütün arızalarını ne varsa içinde dışında her şeyini cihaz sahibine iletiyoruz. Onun onayladığı şeyler sadece yapılıyor. Mesela kendi elinden geliyorsa pitch bend potansı kaçırıyordur. Ben kendim değiştireceğim der. Bu kalır. Tuş takımında problem vardır. Ben kendim yapacağım der. Bu kalır. Switchlerde basmayanlar vardır. Ben kendim yapacağım der. Bu kalır. Hangisini isterse cihaz sahibi onu yapıyoruz. Şu anda kullanıma hazır. Cihaz onarımı bitti. Hatta bir kere daha bir farklı bir ritme deneyelim. Evet, gayet güzel. Bir cihazı da onardık. Sahibine teslim edeceğiz. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tamir videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.